Diyarbakır Bit Pazarı'ndayız. Diyarbakır Bit Pazarı her pazar sabah saat altıda kurulur. Saat bire doğru bitmiş olur. Burada görüp görebileceğiniz her şeyi bulabilirsiniz. Kolay gelsin. Şu anda bitmek üzere zaten. Ama içerisinde gıdadan züccaciyeye, kozmetikten giyime, canlı hayvandan bütün yedek parçalara, koltuklara, elbiselere, ayakkabılara, ikinci el ve sıfır olmak üzere bütün her şeyi bulabileceğimiz bir pazar yeri. Böyle burada koltuklar var. Kullanılabilecek tarzda. Karşıda elbiseler satılıyor.
Hacı yüz T L hacı.
Çakmaz, çakmak gazını gördün. Diyarbakır Bit Pazarı. Kaçak sigaralar da var burada. Burada ikinci el kullanılmış ayakkabılar, kullanılmış üstler bu şekilde her ihtiyaca göre her şey mevcut. Şu an görüyorsunuz pazar dağılmak üzere. Böyle uzun bir koridorda yer alıyor. Bu şekilde devam ediyor.
Yani Yaşar yaptı yani tütün yaptı da bir hafta da.
Terlikler yüz lira. Aklınıza gelip gelebilecek her şey.
Hadi düşüyor, düşüyor.
iki bine vermişim biraz daha gel. Hele oraya bak.
Hocam o iki yüz elli lira. Bana güzel bir
He?
altı yüz elli lira hacı abi.
Palmiyelere bak.